Bu saçmalık bu. Yani ne yaşayacağız gerçekten 2026, yani 2027 deselerdi de yarrağını yeriz. Okey baba, büyüksünüz. Bu ne abi? Bu ne amına koyayım?
What you doing up there?
Oğlum ben burayı gerçek sandım amına koyayım ya. Abi gerçek yani amına koyayım.
I'm just fixing some leaks.
Seriously, dude, you got some time on your hands. I got some properties with paying tenants.
Oh, that's why you came by?
Just go get me my checks.
See you, Brian. Love you, Jason.
Hi, Jason.
I'm here for Lucia Caminos. She's supposed to be getting out.
What's your name?
Jason Duval.
I seen you here before.
You might have.
Kral buna Türkçe dublaj okey yapmayacaksınız biliyoruz. Buna Türkçe altyazı yapmayan Rockstar'ın da tamamına koyayım ya. Bak çok büyük üzersiniz bizi. Ne olur. Bak ne olur.
Hey.
Hey.
Hands above your head, now!
You stay. The new beginning.
Hep diyordunuz abi ne zaman izleriz bir gün olur mu diye işte.
Trust me, this place is just the start for us.
Ring the bell! Sharks, baby!
The only thing that matters is who you know and what you got.
Gonna do this? You're doing it right.
Yo, abi baksana amına koyayım ya.
They got your name, address, they got everything.
Us cops, we gotta protect each other.
Fine.
İzlemeyeceğiz kardeş TR dublajı.
You and me, Lou. We got this.
We got it.
Say Vice City, baby! Vice City, baby!
Come to Phil's Ammunition today. We got more guns than the law allows.
Bu arada Negev kullanan orospu çocuğudur.
Hey.
Hey, if you got friends, can you hook me up, please?
Kaç gigabyte olur? 12 terabayt bile olabilir. Sikimde değil. 20 bin lira da yapsanız oynayacağız. 10 bin lira da inşallah şöyle 50 bin lira falan olur da amına koyayım. İzlenmeleri patlar yayıncıların. <laughs> Ama biz de ekmek peşindeyiz yani. Biz de var görmeyin amına koyayım. Kaç para olur? Ya kral, o zamanki enflasyon da önemli. Ama benim tahminim 7-8 bin lira falan olacak. Bugünün parasıyla. Evet. Tahmini 8. Bence de o civarlar. 7-8 arası bir şey olacak bence de. Ama Türkiye yani göreceğiz. <clears throat> 3-4K max mı? Oğlum FIFA kaç paraydı çıktığında yarrak? Manyak mısınız siz? En az bugün çıksa 7000 8000 lira. 3K amına koyayım abi. Tamam, o 3000 liraysa FIFA'yı çıktığında 3000 liraya mı çıktı? Ultimate'i. Bu da 6 lira civarına çıkar. Evet. 4 lira okeydir. Sanmıyorum ya. Sanmıyorum ya. İnşallah 4000 lira falan olur. İnşallah. Ama ben öyle düşünmüyorum. 5,5 olur. Bence de işte yani 5,5, 6, 7, ben de öyle bir şey bekliyorum yani. Ya ne oluyoruz? Amına koyayım, GTA 6 alt tarafı. <laughs> Sen taşak mı geçiyorsun lan? Zirve oğlum, zirve. Zirve. Ötesi yok. Bir. Adamların 15 sene önce çıkardığı oyunu hala zirvede amına koyayım. Dalga mı geçiyorsun sen? Tek lan.
Abi ben şuna göre 6-7 bin lira diyorum. Yani şimdi bu dolar 38,5'ta kalmayacak. Bu konuda hemfikir miyiz? Yok, o konuda değil. Bugün çıksa 6-7 bin lira dedim. Şimdi götten sıkmanın anlamı yok. Bence 6-7 bin lira olacak. Göreceğiz ya.
Arkadaşlar kusura bakmayın, ben günün 24 saatin 18 saatini TikTok'ta, geri kalanını da Instagram'da geçiriyorum.
Kemaktan tello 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 can. Yar gelir oynamaktan tello tello.
Al bu adamın elinden bir iş gelmiyor. Üstünü başını mahvetti. Şu anı da benim ne demek istediğimi biliyor. Şu an kendi kendine içinden diyor ki yapacağım işin amına koyayım.
O zaman siz hepiniz Eşref Tek.
And we smoking Zaza. I don't need your love.
Benden daha fazla ojesi olan bir kız var mı çok merak
4-1 gibi. Sonuç.
Goller?
Goller Osimhen'den. Yani diğerini Torreira tabii ki.
Torreira bir tane.
Barış.
Bence ablaya bir futbolcu daha sorsan tekleyecek abla. Torreira infosu da oradan gelmiş gibi. Muhabirden gelmiş gibi Torreira infosu da.
Barış.
Başka İnanın aklıma başka gelmedi.
Peki.
Ama iki Osimhen olabilir. Osimhen iki olabilir.
He drives into it.
Yeah.
He brake tested me. What the going on?
Well, I mean, if he wants to prove that he's a man, I think we should do it out of the car, face to face.
Bunlarda da mı var lan böyle amına koyayım? Artistik falan. Lan alt tarafa araba sürüyorsunuz amına koyayım. Neyin gerginliği bu ya? Götün yiyorsa o yaptığın hareketi İstanbul trafiğinde yapsana. Vitesin topuzunu götüne soksunlar.
Bak kapıda yazıyor 10 numara. Gözyaşını sildin, mendilin olayım, koy beni gör.
Yaşı yetip de kredi kartı kullanıp bir kez olsun o taklayı attırmayan adamın kalıbını sikeyim. Şu an kara kara düşünüyorsanız taklalı iki tane kredi kartım var diye siz adamın tillasınız kardeşim. Sıkmayın canınızı. Bu hayatla mücadeleyi size kimse öğretemez. Siz bu konuda ders verirsiniz. En büyük öğretmen sizsiniz. Sıkmayın canınızı. Ben bir şey söylediğimde chatte sürekli ne alaka yazan çocuk. O alaka lan yarrak. Karar verdik böyle sikim. Her sikede ne alaka? Kel alaka amına koyayım. Karar verdik, mühürü bastık, hadi la. Allah Allah.
Bendeki bu aşkı heves mi sandın? 3-5 gün sonra.
Paramı, ünümü, gücümü, şöhretimi söyle de yapmaya devam edeyim. Belli ki bu
Aa, aldılar sizin çocuğu chat. Şarkısız da kaldınız kardeşim. Sizin elemanı aldılar. Ufak bir yas durumu var mı? Ah kardeşlerim benim. Bak bak bak, bazıları da kim yazıyor amına koyayım yani salak da biz dinlemiyoruz hesabı. Bak hani kim?
Dile kolay ama zor. Hasretini bana sor. Dile kolay ama zor. Hasretini bana sor.
Manken kelime Müslim.
And we smoking Zaza.
Selamünaleyküm, gel gel buraya gel. Yaşadık amına koyayım. İçinde Nutella olan bir şeyin kötü olma ihtimali yok ya. Şeylere ne diyorsunuz? Torku daha iyi. Amına koyduklarım sizi. Kralı lan bu işin. Bir tane var işte ya. Susacaksın bazen ya. Saralle vardı da. Ha siktir lan. Bir tane var lan. O da Nutella amına koyayım. Susacaksın ya bazen de.
Bir hafta sonra bu kardeşiniz hapse girecek.
Ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ben.
Güzel.
Dönüyorum eve.
Nutella'yı buzdolabına koyana küfür etmem. Çünkü bu bir anne hastalığı bence bu. Yani hepimizin annesinin evde bir kere Nutella'yı buzdolabına koymuşluğu vardır. Maalesef yapıyorlar öyle şeyler. Yani bu bir anne hastalığı. Çok sinir bozucu bir şey. Beroviç teşekkürler kardeşim. Yani tadı bozuluyor, donuyor, kaşıklanmıyor. Neden ya amına koyayım?
Onunla olmadan, bilmeden adını, bilmeden adımı.
Nerede? 5K. Bu bir soygun. Şaka şaka. Samsung şarj aleti var mı?
Vodafone var.
Abi delireceğim şimdi ama ya.
Vodafone şarj aleti var. Vodafone.
Evet değerli meclis üyeleri. Niye ters ters bakıyorsun hayır?
Patron patron. İçeride kimse
Lan siktir git amına.
Ananı sikeyim. Çok güzel, çok mantıklı. Bizim Saraçoğlu'nda var mı acaba böyle?
Kızılcıklar oldum, senelere doldum hey. Gönderdiğim çoraplar ayıra oldu mu?
<laughs> Ananın amıymış dayı.
Size sadece dudak kombinasyonumu gösterecektim. Make Up Forever.
Bu videoda benim bir şey dikkatimi çekti. Arkadaki köpek bana benziyor. Benim bir şey dikkatimi çekti. Arkadaki köpek bana benziyor.
Galaxy Z Flip.
Erdi zorlanmaya başladı. Erdi topu düşürdü. Aa, bilerek yapıyor ya.
Ananızın amı be kardeşim.
Cuando se armó el merejo que lo del rengo se
Aynen Hong Konglu bahis mafyasının başı. Adam diyor ki ben hapisten diyor istediğim maçı istediğim sonuçta bitiririm diyor. Siz sanmayın ki diyor kitapta aynen böyle. Biz Türkiye 2. Ligini veya Rusya Ligi'ni işte bilmem Avusturya Ligi'ni manipüle ediyoruz diyor. Oralarda para dönmüyor ki diyor. Biz diyor en çok diyor parayı NBA ve Premier Lig'den kazanıyoruz.
Kitap okumak uygarlığın ilk belirtisidir. Belirtisidir.
Kral senin cihaz mı yok amına koyayım? O orada nasıl döndü ya? He? Abi takılması lazım. Fiziğe aykırı. Kilot var. Oğlum sen salak mısın? Sen kilot giyince sikin içine mi kaçıyor senin? Her sike yorum yapma hastalığını bırakmamız lazım ya. Barbaros V2. Abi belki adam sikini kestirmiştir. Abi belki adamın siki yoktur. Abi adam belki tek taşaktır abi. Abi ben bir de malım ya. <laughs> Abi. Adamın siki yok belki abi. Belki kadın abi.
Cerrahpaşa Kahvehanesi.
Mangal Şivas, kamyon tır çeke kangal Sivas.
Çok rahat, çok profesyonel. Dayı eski komando herhalde. Geldi bir tufan gitti bir boran.
Do ba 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 do.
Sticker lan o. Sticker, sticker. Sticker mı ne? Sikim böyle Crocs'u olan bütün avellerin yapıştırdığı bir şey var ya. Onlardan biri de benim bu arada. Ne oluyordu o Crocs'lara yapıştırıyorduk ya zaten amına koyayım ya. Sticker değil amına koyayım. Sticker ne köylü. Köylü milletin efendisidir. Amına soktuğumun götü. Rozet gibi magnet amına koyayım. Bir sikim koyuyorlar ya Crocs'lara moruk o işte ya. Charm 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 amına koyayım he.
Do ba do boo do.
Raindrops are falling on my head.
<laughs> Ananın amıymış.
Raindrops are falling on my head. And just like the guy.
Ne kadar güzel çaldınız. Bir de hepiniz akrabaymışsınız. Aranızdan bir kişi bile yeteneksiz değil, inanılmaz.
Abla bu bizde genital. Teşekkürler.
Bu ne ya bu?
Genital.
Bu ayıp ya. Yapma oğlum. Yapma. Daha çok gençsin. Cin olmadan şeytan olma. Cin olmadan şeytan olma Arda.
Allah'ım bana zeka verdiğin için çok teşekkür ederim ya. Moruk düşünsenize ya böyle editler izleyip hüzünlenseydik. Düşünsenize böyle evde oturuyorsunuz şunu izleyip hüzünleniyorsunuz falan. Allah'ım çok şükür ya. Ya Rabbi ya Resulallah. Ya öyle abi çok korkunç. Çok korkunç. Düşünsene evdesin oturuyorsun karşına bu geliyor oturup hüzünleniyorsun falan. Hii. Oğlum sürekli söylüyorum baba bak şükür şükür şükür. Şükür çok kıymetli çok önemli bir şey.
Ne oldu?
Yok bir şey. Yan birini hatırladım.
Pek sevmediğiniz biri galiba.
Unutmak istediğim biri diyelim.
Bana mı benzettiniz?
Yok. Yani andırıyor sizi de başkaydı o.
Bak mesela bu Sededit. Sededit budur. Kurgu bir dövüşü abuk subuk bir Türkçe müzikle, anladın mı? Set edit budur hocam. Çok temiz. Yani geçen videoda izlediğimiz çok iyiydi. Tabii ki kardeşimiz çok kabiliyetli. Ama geçen video ki